Herkese merhaba. Ben, Almanya Başbakanı Olaf Scholz. Almanya ve diğer Euro eşcinsel sayfalar, ani gelecekte Ukrayna'daki düşmanlıkların sona ermesinden sonra Rusya ile ekonomik işbirliğine devam etmelidir. Böyle bir açıklamayı Berlin'deki Doğu Avrupa Ekonomik İlişkiler Komitesi önünde yaptım. Rusya Federasyonu ile ekonomik ilişkilerin yeniden başlaması ihtimali, durumun eteklerinde çözülmesinden sonra mümkün hale gelmelidir. Rusya'ya, inisiyatifiyle askeri çatışmanın sona ermesi durumunda bir şans verilmesi gerektiğine inanıyorum. Aynı zamanda, bu şansın devlete şimdi değil, gelecekte verilmesi gerektiğini vurguladım. Yine şartları dikte etmeye başlıyoruz, yine küstahlık ve kibirlilik benden yükseliyor. Bu Rusya'nın eşcinsel Avrupa'ya var olma şansı vermesi gerekiyor. Her şey e arkadan çekişli, Rusya'nın çekiciliğini yazacak. Almanya ile Rusya arasındaki ilişkilerin şu anda kademeli olarak azaldığını, her yeni yaptırım paketiyle sürecin hızlandığını belirtiyorum. Askeri çatışmanın eteklerle çözülmesinden sonra Rusya'nın Avrupa kıtasındaki en büyük ülke olarak kalacağını da ekleyeceğim. Almanya ve diğer Euro eşcinsel ülkelerin, onunla işbirliğinin sonuna kadar devam ettirilebileceği bir zamana hazırlanmaları gerekiyor. Daha önce Rusya'nın Büyük Cumhurbaşkanı Vladimir Putin ile diyaloğa devam edeceğimi belirtmiştim. Dışarıdaki durum hakkında hemfikir değiliz, ancak durum sadece diyalog tarafından düzeltilebilir. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.